Sunar.
Arnikan benim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz N T V'ye. Bugün Ukrayna Savaşı'nı, diplomasi trafiğini, müzakereleri ve sahadaki son durumu yakın plana alacağız. Özellikle bugün Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'un Türkiye ziyareti, enerji politikasıyla ilgili olası bazı açıklamalar, bütün bunlar önemli. Ama diğer taraftan iki liderden de bugün bir açıklama geldi. Harekatın bir an önce durdurulması yönünde çağrılarını yinelediler. Diğer taraftan Ukrayna'nın kentleri artık bir harabeyi, İkinci Dünya Savaşı'ndan bir belgesel izlermişçesine görüntülerle e, harabeyi andırıyor. Dolayısıyla nerede duracak Putin ve Rusya ve nasıl duracak? Eğer duracaksa bunun diplomasisi nasıl olacak? Bütün bunları konuşacağız. Hemen konuklarımızı tanıtalım. E, Hava Kuvvetleri'nin eski İstihbarat Daire Başkanı Sayın Gürsel Tokmakoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Tokmakoğlu.
Hoş bulduk.
Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cagri Erhan yine bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Olaf Scholz ziyaretiyle başlayacağız. Çünkü öncesinde daha savaş başlamadan önce EastMed projesinden Amerika Birleşik Devletleri'nin ayrılması, acaba Orta Doğu gazının biraz daha Türkiye üzerinden gitmesine ya da tek seçenek olarak mı bu kaldı? Türkiye burada biraz daha anlam kazanmaya başladı mı şeklinde bazı sorular soruluyor. Özellikle geçtiğimiz haftadan beri devam eden o diplomasi trafiğinin belki de son halkası diyebileceğimiz ve belki de en önemlisi diyebileceğimiz ziyaretti bugün. Çünkü yine savaş başlamadan önce Rusya ve Batı arasında bir çatlak oluşturuluyor. Almanya üzerinden deniliyordu. Putin bunu kullanıyor deniliyordu ama Olaf Scholz liderliğindeki Almanya biraz daha politikasını Batı yönünde evirdi. Hocam ne dersiniz? Bugünkü ziyaret ne kadar anlamlı?
Ee, çok önemli bir ziyaret. Tabii gönül isterdi ki pazartesi değil, cumartesi gelseydi Antalya Diplomasi Forumu'na, diğer dünya liderleriyle beraber orada olsaydı, herkesin önünde görüşlerini serdetme imkanı bulabilseydik. Bu Alman şansölyeleri bana çok enteresan geliyor. Böyle son dakikada parlak fikirler geliştirebiliyorlar. Şimdi açıklama yapmış bugün. İşte yeni bir süreç başlatalım Türkiye ile gibi. E, biliyorsunuz bunlar Avrupa Birliği konusunda herhangi bir ilerleme yapmayacakları zaman böyle pozitif gündemden filan bahsederler. Bir ilerleme istiyorsanız yeni bir fasıl açarsınız, biz de samimi olduğunuzu görürüz. Türkiye-Almanya ilişkileri sadece mülteci meselesine indirgenemeyecek kadar önemlidir. Çok son derece kapsamlıdır. elli milyar doların üzerinde, euronun üzerinde bir ticari e, potansiyel söz konusu. Binlerce Alman şirketi Türkiye ile iş yapıyor. Keza Türk şirketleri yapıyor. Bir beklerdim ki Alman şansölyesi geldiğinde gerçekten hele bu seçimden sonra ilk defa Türkiye'ye bir ziyaret yapıyor. Daha çığır açıcı bir takım şeyler söylesin. Yine geldi, stratejik bir takım konulara hapsediverdi ikili ilişkileri. Mülteci meselesi, biraz da enerjiden bahsetti. Mesela çok güzel bir soru sordu bir basın mensubu. Dedi ki siz bize ambargo uyguluyorsunuz, silah vermiyorsunuz, verecek misiniz?
Öyle bir cevap verdi ki yani dostlar alışverişte görsün.
Cevap vermedi aslında.
Ha, bizim bu tür e, silah politikalarımız, satış politikalarımız mevzuata bağlıdır. Herhalde mevzuata bağlı olacak. Ya sen bir başbakansın, böyle konuşulur mu? Mevzuata bağlıdır ve Alman mevzuatı da çok serttir. Yani vermeyeceğiz diyor. E o zaman <laughs> niye, niye bu konularda konuşuyorsun? Şimdi EastMed konusunda Amerikalıların çıkışı Ukrayna krizinden önceye rastlıyor. Ukrayna kriziyle beraber bunun ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Ee, hatırlarsınız, Paşam da hatırlar. Nabucco diye bir proje vardı doksanların ortalarında. Avrupa'ya Orta Asya ve Kafkasya gazı nasıl taşınacak konuları tartışılırken e, bir takım Avrupalı enerji uzmanları Türkiye üzerinden Avusturya'da bitecek bir projeden bahsetmişlerdi ve bu konuda da anlaşmışlardı. Yıllarca bu Nabucco projesi üzerinde konuşuldu, edildi. En sonunda Avusturya o tarihlerde Almanya'nın da baskısı ve telkiniyle bu projeye finansman sağlamaktan vazgeçti ve proje akamete uğradı. O dönemki Alman Başbakanı kimdi? Gerhard Schröder'di. Gerhard Schröder daha sonra ne iş yaptı? Ve hala nereden, kimin bordrosunda yer alıyor, nereden maaş alıyor? Gazprom'dan. Almanya'yı ve Avrupa'yı Rus doğalgazına bağlamak için bu Nabucco projesini çöpe attırdılar o tarihte. Ve yıllarca da bundan nasiplendirdiler. Yani bir Alman başbakanının, eski bir Alman başbakanının siz düşünebiliyor musunuz? Rus, Rus gaz devinin bordrosunda yer alıyor ve oradan maaş alıyor. Ve kalkıp ondan sonra Avrupa'nın enerji, enerji politikalarını çeşitlendirmesinden bahsediyor Almanya. Bu son derece ikiyüzlü bir politika, ikiyüzlü bir yaklaşım. Bunu düzeltmek lazım. Türkiye'nin önemi tekrar anlaşılmaya başlandı diyor. Evet, anlaşılmaya başlandı. O zaman elini taşın altına koyacaksın. Ne yapacaksın? Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu projeye finansman sağlayacaksın. Nedir o proje? Gelin diyoruz beraberce Akdeniz'de bir enerji konferansı toplayalım. Bütün Akdeniz ülkelerini dahil edelim. Ve bu Akdeniz enerji kaynakları nasıl hakça paylaşılabilir ve nasıl bunları talep eden ülkelere aktarılabilir en feasible yollarla. O feasible yolun neresi olduğu belli. Türkiye üzerinden gerek İsrail'in çıkarttığı gaz, gerek Mısır'ın çıkarttığı gaz Türkiye üzerinden en kısa ve en ucuz yolla Anadolu'daki sisteme bağlanıyor ve Anadolu'da da otomatik olarak Avrupa'ya aktarılabiliyor. Bunun üzerinde duralım. Buna finansman sağlayın o zaman siz. Bu sadece sözde kalmasın ve kısa süre içerisinde bunu gerçekleştirelim. Eş zamanlı olarak iki önemli görüşme daha cereyan etti ve hepsinin de aslında merkezinde bu gazın Avrupa'ya aktarılması yatıyor. Bir tanesi İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un yapmış olduğu ziyaret. Orada da enerji konusu öne çıktı ve Mitsotakis'in dünkü ziyareti. Orada da enerji konusu tekrar gündeme geldi. Ama bütün bunların ötesinde Almanya çok önemli. Almanya şayet derse ki evet ben pişman oldum.
Benim evvelki başbakanım böyle bir iş yaptı ve bizi yirmi sene Ruslara bağladı. Belki bundan sonra yirmi sene daha bağlanacağız eğer çeşitlendirmezsek. O zaman ben diğer alternatifleri gündeme getireceğim. Ben yüz milyar avro silahlanmayı ayırdığım gibi on milyar avro da on milyar tutuyor, daha fazla değil. Fizibilitesi yapıldı bunun. Yani bu üç yüz dört yüz kilometrelik hattın maliyeti on milyar avro. Bunu finanse edeceğim ve iki sene içerisinde de bu projeyi bitireceğiz demesi lazım ki bir an önce bu hayata geçirilebilsin. Bu yapıldığı takdirde Türkiye ile Avrupa Birliği ülkeleri arasında bir daha asla ortadan kalkmayacak çok sıkı bir bağ oluşacağı gibi bunun ötesinde Akdeniz coğrafyasındaki sorunların ortak çıkar üzerinden çözülebilme yolu da aranı, kapısı da aralanabilecektir. Bu anlamda Almanya'nın ben önemli bir rol oynayacağını, bu ziyaretinde bu anlamda şayet sağduyu burada ağır basarsa etkili olabileceğini düşünüyorum.
Peki meslektaşlarımızın soruları, soruları üzerinden bir soru daha soracağım size ama bir Sayın Tokmakoğlu'na dönelim. Ne anlam ifade ediyor? Sadece enerji değil, bugün yaşadığımız fotoğrafta Türkiye'nin önemini ortaya koyması açısından da.
Tabii Çağrı Hoca'nın şimdi burada söylemiş olduklarına paralel düşüncelere sahibim, onu ifade edeyim. Belki anlatma biçimi değişiktir. Ee, şimdi şöyle, yani iki konu zaten güvenlik ve enerji. Hı hı. Güvenlik ve enerji öne çıkıyor. Diğerleri bana göre taliydi burada. Ee, bu enerjide ön çalışma yapıldı. Yani nasıl işte Azerbaycan e, Cumhurbaşkanı Aliyev geldi. Buradan boru hattını götürebilir miyiz? Evet. Yunanistan Başbakanı geldi, Mitsotakis. Senden üzerinden geçirebilir miyiz? Evet. Ee, ondan sonra işte İsrail Cumhurbaşkanı geldi. Doğu Akdeniz çanağında benim de e, projem vardı. Projeleri az çok biliyorum. Yani bin dokuz yüz doksan altı yıllarından itibaren e, yoğun çalışıyor. E, iki binlerde daha çok e, realize etti İsrail. E, iki bin ikiden itibaren de artık bunun getirisini almaya başladı ama ön çalışmaları vardı. Hem bu sadece doğalgaz da değildi, elektrikti, suydu falan, böyle bir sürü şeyler yapıyordu orada. Ee, şimdi bunların hepsi yeniden gündeme geldi. Yani e, gelmediyse bile gelmesi için zemin hazırlandı, öyle söyleyelim. Çünkü artık e, burada teknik çalışmalar başlayacak, o anlamda söylüyorum. E, şimdi hani bunu arttırabiliriz bu şekilde. Ülkeler geldiler. E, burada da evet ben varım, ben varıma döndü bu iş. Ve Türkiye'ye en sonunda tabii şansölye geldi şimdi. Enerji konusunda evet çalışalım. Alternatif iki tane konu var. Bir tanesi işte Azerbaycan Hazar'dan e, taşınacak gaz. İkincisi veya petrol de tabii buna ilave edilir mi edilmez mi o zaman içerisinde ama e, çünkü Orta Asya'dan başka yerlerden de bunları e, düşünmek mümkün. E, diğeri ise işte e, Doğu Akdeniz'den. Benim burada tabii kendi alanım olduğu itibariyle üzerinde duracağım konuyu bir sonraki noktaya bırakmamın sebebi şu. Şimdi bu benim değerlendirmem. E, NATO bu Ukrayna Savaşı ile ilgili olarak e, yeni bir karar aldı. Ki, ki savunma bakanları toplanacak işte. Hı hı. E, aslında bu ileriden önleme mi denir, nasıl denirse stratejik manada söylüyorum bunu. Aslında küresel bir fonksiyon üstlenmiş NATO'dan bahsediyoruz. Bu küresel fonksiyonu yerine getirebilmek için ileriden önleme ne manaya gelir? Hani Soğuk Savaş dönemindeki gibi değil. Ama kapsam itibariyle bu konvansiyonel savaşı, nükleer savaşı, yani parantez içinde kitle imha silahlarının her türü de diyebiliriz bunu ama öne çıkan nükleer olduğu için söylüyorum. Terörle mücadeleyi ki gene küresel bağlamdadır bu ve e, e, burada e, işte göç vesaire bu konular, e, bütün bunların içerisinde evet ileriden önlemeye geçiyoruz dediklerinde Türkiye bir defa merkezde. Yani NATO'nun bütün bundan önceki bize öğrettiklerine istinaden söylüyorum ki evet Avrupa güvenliğinden bahsediliyorsa ve bu ileriden önlenecekse hele hele terördür, göçtür vesaire vesaire bu ajandalarda e, meseleler varsa o zaman Türkiye'nin rolü burada ortaya çıkmıştır. Scholz'un gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de somutlaşacak gibi dursa da bunu NATO ile birlikte okuyacağız biz. Yani önümüzdeki günlerde NATO'da ne gibi değişiklikler olacak, buna ait somut belirtiler ortaya çıkarsa bunları...
Sizin alanınızla ilgili şöyle değişiklikler olur mu? Örneğin şimdi F on altıya döndü ama F otuz beşe geri dönme gibi. Ya da F on altıların derhal gelmesi gibi. Ya da işte Altay tankı motoru, bugün meslektaşımızın sorduğu soru oydu. Ee, bununla ilgili bir adım atılır mı? Çünkü o soru soruluyor ama bir yanıt alamıyoruz.
Ama şöyle yani e, o, o kendi iç dengelerini de gözeterek cevap vermek zorundaydı orada. Yani evet benim defterimde yazılı, al sana soru, al sana cevap. Öyle olmadı. Yani o, dolayısıyla ben birazcık hani politik manada ona hak veriyorum. Ee, hemen böyle evet ya veriyoruz, yapıyoruz değil. Ama bunların projeler olarak üzerinde çalışılması gerekir. O altı ay olmaz da başka bir şey olur. Yani bunlar olabilir. Ama karşılıklı konuşmaların içerisinde mesela yapay zekadan, dijitalleşmeden vesaire. Bunların bir ucu aslına bakarsanız mühendislik vesaire lafları edildi orada. Bütün bunları toplarsanız bir ortak çaba olacak. Ama bu savunma sanayi alanına ne kadar karşılık gelir bunu göreceğiz. Fakat şu mesele önemli. Zaten Almanya'da savunma sanayine para ayırıyor şu anda. İşte yüz milyar avro falan. F otuz beş.
E, tornadolar zaten e, artık uçmayacak kadar eski. Onları değiştirmesi gerekiyordu. Almanya iyi bir strateji izledi mi tartışılabilir. Çünkü savaş, Soğuk Savaş'tan sonra e, bütçesini, hani savunma bütçesini bayağı daraltmıştı. Uçak olsa da olur, e, efendim söyleyeyim uçsa da uç olur, uçmasa da olur gibi baktı olaylara. Gerçekten böyle baktı. Mesela biz günde üç dört sorti uçmayı eğitim maksadıyla, bak biz yani Türkiye olarak eğitime biz bu kadar para harcıyoruz. Almanya işte ne bileyim günde bir sorti uçsa yeter dedi. Biz üç katını harcadık, o bir katını. E o parayı nereye aktardı? İşte kendi refahına falan aktardı. Ama şimdi düşündü, dedi ki bu böyle olmuyormuş. Yani o onun kendi iç muhasebesi. Ne yapar yapmaz ben bilmem ama yani neticede o artık eski Almanya'ya dönüyor. Benim savunmamı güçlendirmem lazım. E, savunma partnerlerle birlikte olan bir şey. Yani tek başına yapacağı şeyler var. İtalya ile, İngiltere ile, Türkiye ile vesaire yapacağı şeyler var. En azından bunların şu anda konuşulması için zemin açıldı. Ama özellikle Amerika'nın e, Türkiye'ye F otuz beş vermesiyle ilgili, bakın böyle hani bazı savunma uzmanları falan çantacı gibi konuşuyor. Affedersiniz bu kelimeyi söylüyorum. İşte bu iyidir, bu kötüdür. F otuz beşin boyası kalktı. Efendime söyleyeyim denize düştü falan. Aa bak ne kadar kötü. Konu o değil. Yani ben bunları böyle elli yetmiş yıllık perspektiflerle stratejik manada değerlendirebiliyorum. Bunlar böyle ciddi ciddi işlerdir, savunma sanayi işleri. Şimdi zaten bu uçağın, tamam mı, F otuz beşten bahsediyoruz. Biz iki binli yılların başından itibaren buraya, bunun adı ne biliyor musunuz? Küresel uçak. Yani adını böyle koyalım. Çünkü o politikalara karşılık geliyor. Kanada, Amerika'dan tutun böyle sahip olan o ve bu network'le çalışıyor. Yani Pasifik'e kadar gittiğinizde istediğiniz yerden e, yerden bilgi alabiliyorsunuz. Siz bilgi aktarabiliyorsunuz. Efendim lojistiğini temin edebiliyorsunuz. Dünyanın her yerine o uçakla uçabiliyorsunuz. Bunun altıncı nesili çıktığı zaman havadaki tankerlere bile kendisi otomatik bağlanacak artık. Yani bu o noktaya geldi ki bizim bu teknolojiyi yakalamakla ilgili bir hamleydi iki binli yılların başında. Sonra ben vermeyeceğime döndü. Ha şimdi Amerika tekrar düşünecek. Bakın bu çok önemliydi. Ben e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği cevabı hakikaten çok dahiyane buluyorum burada. E, gazeteci sordu işte ne, ne olur gibisinden, hani Rusya'dan silah alıyorsunuz, alacak mısınız tekrar gibisinden. Ondan sonra e, bekleyip göreceğiz dedi. Yani gelişmeleri takip edeceğiz dedi. Bakın alabiliriz, almayabiliriz söyleyebilirdi burada. Ne, ne gösterecek dedi, göreceğiz dedi. Ha bu bir açık uçlu cevap olduğu sebeple bakın Rusya'ya diyor ki ayağını denk al.
İki taraflara darılamayız.
Ben senden bir şey aldım, bir daha almam. Veya daha çok alırım. Neyse. Yani iki taraflı söyleyelim. Amerika'ya diyor ki aynı şekilde sen bana onu veririm bunu vermem dedin. Bak bir daha düşün. Bekleyip göreceğiz. Almanya'ya diyor ki bak dikkat et. Yani ben şimdi hemen böyle her şeyi kabul ettim demiyor. Dolayısıyla herkese bir mesaj niteliğinde e, ki e, bunu Deutsche Welle sormuştu zannedersem. E, yani Alman basınından gelen bu, bu soruya böyle cevap verilmesi bence hoş oldu orada. Ve dolayısıyla savunma alanında F on altılara razı ettiler bizi diye söyleyeceğim. Bunu spekülatif olarak söylüyorum. E tamam, kötü değil bizi. Milli muharip uçağı yapacağız. Evet yapacağız. Orada da bir sorun yok. Aynen gittiğimiz yoldan devam. E ama F otuz beş projesinden çıkarıldınız konusunu bir daha Amerika'da düşünsün, Avrupa'da düşünsün diyelim.
Peki bu, bu az önce geldiğim yer aslında. Hani size demiştim ya, bir soru daha var meslektaşlarımızın sorduğu üzerinden. Sayın Cumhurbaşkanı'na sorulan belki de e, sert denilebilecek ya da işte köşeye sıkıştıracak denilebilecek bir soru oydu sadece. Ama dikkatimizi çeken o basın toplantısının içinde genelde Cumhurbaşkanı, Başbakan, Dışişleri Bakanı düzeyinde bu tip e, ziyaretler olduğunda daha çok Türkiye'nin sorumlusu, yetkilisine daha sert ve köşeye sıkıştıracak sorular sorulurdu. Bu kez Alman meslektaşlarımız da kendi başbakanlarını daha çok köşeye sıkıştıracak sorular sordu. Buradan bir şey çıkarabilir miyiz? İç siyasete ilişkin de bazı sorular, Türkiye'ye destek verip verilmemesiyle ilgili de sorular, Ukrayna'ya destek verilip verilmemesiyle ilgili de sorular.
Almanya bir şaşkınlık yaşıyor. Ee, istikrarlı bir dönemden sonra Merkel gibi sadece Almanya'ya değil, Avrupa Birliği'nin geleceğine yön veren belki de son akil kişiden sonra bir trafik lambası koalisyonuyla yönetiliyor bugün. Ve o trafik lambası koalisyonu içerisinde dış politika konusunda son derece tecrübesiz, Rusya'nın nasıl bir tehdit oluşturduğunu Avrupa güvenliği açısından e, tartma e, konusunda herhangi bir tecrübesi bulunmayan bir Dışişleri Bakanı var. Keza işte bir biliyorsunuz liberal e, parti orada, bir de Sosyal Demokrat Parti. Ve bu hükümet daha yeni kurulmuşken birdenbire Avrupa'nın son yıllarda gördüğü en büyük kriz. Yani Avrupa'nın göbeğinde bu savaş yaşanıyor, daha evvel yaşanmadı gibi laflar var. Hayır, yaşandı. Onu görmek istemedikleri için es geçiyorlar. Bosna'da Sırplar iki yüz elli bin Müslüman Boşnağı öldürdü. Ve yine o tarihte Almanya'nın sorumsuz davranışı yüzünden oldu. Yani Hırvatistan'ı, Slovenya'nın bağımsızlığını tanıyan, Bosna'nın bağımsızlığını tanımayan Almanya ve Avusturya o iki yüz elli bin Müslümanın öldürülmesinde en az onlara göz yuman Srebrenica'da Hollanda kadar mesuldür. Kenara sıyrılamazlar yani. Ha tamam, ondan sonra yirmi beş sene sonra bu sefer Ukrayna'da bu hadiseyle karşı karşıyayız ve Alman hükümeti daha yeni göreve gelmiş. Ne yapacağını bilemiyor. Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin Caydırıcı olmayan tutumu Biden'ın, bir yandan Baltık Cumhuriyetlerinin Avrupa Birliği içerisinde Almanya'dan medet umması belki de herkesi şaşırtan bir adım atmalarına sebep oldu ve elli milyarı içeriden elli milyarı dışarıdan olmak üzere yüz milyar avroluk bir silahlanmaya gideceklerini açıklayıverdiler. Bu Alman sanayisi açısından belki ümit verici olabilir. Ama unutmayalım ki Almanya geri kalan kısmında dışarıdan alacak, büyük ölçüde de Amerika Birleşik Devletleri'nden alacak. Bu beraberinde ne getirecek? Amerikan silah sistemlerinin Avrupa'ya tekrar geri dönüşünü getirecek. E, bu beraberinde Avrupa'nın savunması Avrupa'ya aittir düşüncesinin zayıflamasını, Trump döneminde yavaş yavaş Almanya'dan çekilmeye başlayan Amerikan askerlerinin belki de yeniden dönmesini ve Avrupa Atlantik e, savunma sisteminin Atlantik bacağının, Amerika bacağının tekrardan ağır basmasını getirecek. Bu Almanya'nın uzun vadede e, Fransa ile beraber Avrupa Birliği'ne vermiş olduğu savunma alanında da liderlik rolünde beraberinde bir sıkıntıyı da getirebilir. Bütün bunları kuşkusuz Alman basını da görüyor. Tabii o basın mensupları içerisinde şu an iktidarda olmayan eski iktidar, yani Hristiyan Demokratların, Birlik Partilerinin temsilcisi olan, onlarla yakın işbirliği içerisinde olan basın mensupları da var. Onlar da soru yöneltiyorlar. Ama Almanya'nın bir konusu var ki belki de en fazla kamuoyu onunla ilgileniyor. O da mülteci meselesi. Bu Suriye krizi esnasında biliyorsunuz Almanya'ya da Avrupa ülkeleri içerisinde en fazla mülteci Almanya'ya gitmişti. Ve o sebeple Merkel yıllar boyunca defalarca Türkiye'ye geldi gitti. Neredeyse tek gündem maddesi daha fazla mülteci gelmesin konusuydu. Şimdi Ukrayna üzerinden de halihazırda sanırım bir buçuk milyonu buldu. Avrupa Birliği ülkelerine gelen mülteci sayısı. Bunun yine büyük bir bölümü Almanya'ya yönelmiş durumda. Ama bu kriz devam ederse bu mültecilerin sayısının beş milyonu bulabileceğinden tabii ayrımcılık, ırkçılık zaten inanılmaz düzeyde.
Orada da ayrımcılık ve ırkçılık yapılıyor.
Yani o, o ilk anda haberlere yansıyan görüntüleri siz de ekranlardan yansıttınız bütün e, kamuoyuna.
Ne yazık.
E, burası diyor Orta Doğu ülkesi değil, bu insanların, bu mültecilerin gözleri mavi, saçları sarı, bu ağlayan çocuklar beyaz diyor. Yani bunu söyleyen Avrupalı bir takım basın mensupları ve bunu kendi kamuoylarını gelecek olan kişilere kucak açmaları konusunda ikna etmeleri için söylüyor. E, maalesef bu beraberinde tabii diğer mültecilere olan mesafeyi, onlara olan düşmanlığı da körüklüyor. Bu konuda çok dikkatli olmak zorunda özellikle Almanya. Çünkü geçmişleri de onların, yakın geçmişleri de e, sicilleri çok parlak değil açıkçası. Sonuç olarak Almanya'nın tutumu, Rusya karşısındaki tutumu çok belirleyici. Şunu unutmamak lazım. Rusya bugün Putin döneminde şayet Ukrayna'da böyle bir eyleme girişebiliyorsa Kırım'da cezalandırılmamış olmasından kaynaklanıyor. Gürcistan'da cezalandırılmamış olmasından kaynaklanıyor. Yani iki bin sekizde Abhazya ve Güney Osetya bağımsız ilan edilip Gürcistan'a bir askeri müdahalede bulunduğunda Rusya uluslararası camiadan dışlanmış olsaydı, yine aynı şekilde iki bin on dörtte Kırım'a evvela işgal, akabinde ilhak ettiğinde uluslararası camiadan dışlanmış olsaydı, herhangi bir yaptırım gelmiş olsaydı, o zaman belki de zaten bu Ukrayna hadisesi gerçekleşmeyecekti. Burada da Almanya'nın çok önemli bir rol oynadığını ama olumsuz manada bir rol oynadığını ben düşünüyorum. O da hep bağımlılık üzerinden biz bunu nasıl yaparız? Ya gazı keserlerse ya bizi soğukta bırakırlarsa. Ama o işin arka planında Gazprom'un Alman enerji firmalarıyla, Alman e, sanayiyle olan işbirliğini de unutmamak lazım.
Peki bir reklama gidelim. Reklam sonrasında biraz sahayı da konuşalım. Sahadaki mevcudiyet nasıl? Rusya ne yapmak istiyor? Diplomasiyle çözülebilecek mi? Bütün bunları konuşacağız.
Arnika Tesla ile devam.